Cihan Aydın da ve mücadeleyi başlattı. Ferdi bıraktı. Şimanski. Top Fenerbahçe'de. Ortaya döndü Fred. Şimdi İrfan Caner. Edin Ceko. Ceza alana doğru balandırdı. Tehlike büyüyor. Orta gol şansı. Şu gol. Topağlara gitti. Şimanski. Şimanski attı 3. dakika. İlk tehlikeli atak, ilk şut. Fenerbahçe 1-0 önde Şimanski. Maçın başında Fenerbahçe golü buluyor. Marajanovic. Baskı var Fenerbahçe'den bir kez daha kazandı Saray'a da Ancartiler. Savunma dengesiz yakalandı. Cezaları gol pozisyonu açıdan aldı. Vuruş Gökhan son anda. Son anda Gökhan Kornev. Biraz daha sol kanadı daha fazla kullanıyor Sarı Dağcıvertiler. Fred. Fred kalabalık savunma arasından çıkartamadı. Topu atak devam ediyor İsmail'le. Şimdi içeriye Ceko gol çalıştı. Ceko vurdu. Son anda bir müdahale. Korner. Şimdi uzun bir top ileri. O say Samuel'den önce Ben Hur kafayı vurdu. Mitat ayakta kalmaya çalışıyor. Orta alanda Chico girdi araya. Chico'dan sol kanada. Şimanski aldı. Şimanski baktı içeriye. Yaptı ortayı. Fred vurdu. İstediği gibi vuramadı yine. Fred bu kez pozisyonda. Pas bekliyor ileride Minçev. Kendini gösterdi Minçev. Sıyrılır akibinden. Kiku'dan Nietzsche süratlendi. Girdi içeriye. Yaptı ortayı. Uzak bölge. Gol pozisyonu. Barajanovic vurdu Livakovic. Livakovic gole izin vermedi. Ferdi'nin desteği. Ferdi. Dört arkadaşı içeride. Orta uzak bölgeye doğru. Penaltı bekledi Fenerbahçeliler. Şiyan Aydın'a koşuyor Fenerbahçeli oyuncular. Hayır diyor Hakem. Oyun hareketlendirdi Gökhan. Osay Samuel Ben Hurmucu adresi. O yere fırsat vermedi. Osay Samuel, Şimanski. aladan içeriye doğru. Fret aldı. İçeride Ceko. Ortaya Ceko. İzliyor Cihan Aydın. Evet. Ağlara giden top gol değeri kazanmadı. Elle müdahale. İşareti o yönde Cihan işte pozisyon bul. Shelby serbest vuruşta oyunu devam ettirecek. Shimanski avantajı kaptı. İkili mücadele Mithat'ta devam ediyor. Fred girdi araya. İrfan Can cezalarında ortaya doğru döndü. Tehlike büyüyor. Tadej derinlemesine. Ceko! Ceko! Ceko dışarı attı. Tüm atlarıyla savunmadan Çaykur Şimanski, pas açarak kullanıldı. Tadic, Şimanski yeniden geriye döndü. Ferdi, soluna çekti. Yeniden Şimanski, orta hazırlığı. Savunmadan sekti, gol şansı. Şut ve topağılarda. Topağılarda İrfan Can. İrfan Can attı 47. dakika. İlk yarının başında, ikinci yarının yine başında goller geliyor. Fenerbahçe 2-0 yaptı durumu. devam ediyor. İsmail kazandırdı arkadaşını. Şimdi içeriye doğru. Tek top Jeko. Fred kontrol. Açıdan aldı. Yerde kaldı. Yine penaltı beklentileri var. Devam ediyor oyun. Tek top burada. Ceyko'dan Fred. Topuk bası Osay Samuel'den. İrfan Can havalandırıyor tekrar ona. Osay Samuel ceza alanı. Yine penaltı beklentileri var. Devam ediyor oyun. topuk pası İsmail ortaladı. Ceza alana gelişini üstüne out. Edin Ceko. Fenerbahçe'nin geniş alan bulabileceği anlar yaşayabileceği dakikalar. Bu arada çok şık bir hareket İrfan Can'dan. E doğru tekrar İrfan Can. Savun arkasına. Gol şansı. Ceko. Ceko attı. 62. dakika. Ceko. Çok şık bir son vuruş. 3-0 oldu posisi ponjang. İşte golün gelişimi. Gol öncesi nefis bir hareket. İrfan aradan o güzel hareketini bu şık pasla süslüyor. Yeniden İsmail. Pas içeriye. Tadiç. Şimdi sağ kanattan içeri girdi o sayı Samuel kale alarak gol şansı dokunamadı Tadic ikinci hamle. Tadic yerde gözler yine hakemde. Penaltı bekliyor Fenerbahçe. Fred. Ferdi. Galatasaray'ın maç çabasında gönderdi Geşo Aking'e, sürattı Geşo sokuldu içeriye, tiz üzeri, açıyı buldu, şu şansı, vurdu, savmadan çek ve gol! Tadic attı, Tadic! Savmadan seken, doktu uçan Tadic! 75. dakika! Pekala ayrı. Kiko mücadelesi. Köşe noktasını gösteriyor hakem. Altı oyuncu var Çaykur Uzak bölgeye doğru Livakovic. Tek yumruk. Uzak bölge. Shelby açıyı buldu. Şut dışarıya. John John Shelby. Fenerbahçe'de yedek kulübesinde bir değişiklik daha olacak az sonra ama şimdi Fenerbahçe 5. gol şansı buldu. O Samuel. Ceza alanında yerde. Devam ediyor oyun. İşte o Samuel'in Samuel'in Benhur'la mücadelesi. Uzun bir top sağ kanada. Mert Müldür'ün olduğu yere kontrol. Ceza içinde. Gol şansı vurdu. Gökhan'ı geçemedi. Evet, Umut. Solunda Mert Hakan, ona döndü. Mert Hakan, Joshua King daha solunda. Kazandıramadı. Atilla Mochi'den kritik hamle. Tehlike geçmedi. Tadi sert vurdu Gökhan. Umut geldi, Gökhan inanılmaz. İnanılmaz iki kurtarış Gökhan Hakan. Ferdi. Sıyrıldı rakibinden, Zekiri'den. Ferdi suratlandı, açıyı buldu. Sert vurdu, direkt tam döndü. Ferdi Kadıoğlu. Atak devam ediyor cezalarım bu kez Mert. Mert ortaladı. Joshua King! Joshua King attı. 90 artı 3. Joshua King 5-0. <laughs> Ve maç bitti sevgili seyirciler. Fenerbahçe, Çaykur Rizespor'u farklı mağlup ediyor.